Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Başka oyunlar isterseniz arkadaşlar yorum yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben de o yorumlarınızı okuyup kalp atacağım. Şimdi kaynak paketlerimizden paketler sıfır. Daha fazla paket al, bayağı var. Niye böyle ya? Paketler niye? Paketler yok arkadaşlar. Şimdi oyunda hiçbir şeye dokunmuyorum arkadaşlar. Direkt oluşturuyorum. Oluştursana. Heh. Oluşuyor arkadaşlar. Oluşuyor, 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 oluşuyor. Oluşsana. Aa, neredeyim ben? Arkadaşlar ben normalde doğduğum yere ev yaparım ama buraya nasıl ev yapacağım? Aa, yapabilirim abi. Aslında. Şöyle şunları kırarsam şöyle küçük bir ev yapabilirim. Çünkü burası ağaçlık arkadaşlar. Ağaç ev yapacağım. Bunu da kır. Beleş ağaç. Ay odun her neyse. Zaten bunu kırmayacağım. Aslında bunu kırmayacağım arkadaşlar. Şöyle şuradan şöyle gezin. Tamam, çok güzel bir evimiz oldu. Çok güzel bir evimiz oldu arkadaşlar. Biraz daha büyüteceğim ama ben. Büyüt, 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 büyüt. Aa! Arkadaşlar ne oldu? Ay, çok açık oldu şimdi de. Neyse. Büyüt, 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 büyüt. Aa, çubuk çıktı. Beleş çubuk arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de bir sorun çıkmazsa bunu yayınlayacağım. Çünkü her zaman bir sorun çıkıyor arkadaşlar. Her zaman bir sorun çıkıyor. Ya annem pilates yapıyor. Ya babam maç izliyor. Sesi çıkıyor. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ay ne koydum? İyi ki de koymamışım arkadaşlar. Hop hop hop. Şöyle bir ev olacak arkadaşlar. Allah. Heh, sonunda. Böyle bir ev olacak. Çok güzel. Burada suyumuzu içeriz ayılar gibi. Ondan sonra da buralardan Tarzan gibi atlarız. Atlayayım mı arkadaşlar? Pro Parkur Player. Ah. Hiç kimse görmedi bunu. Pro Parkur Player bu. Ha.
Şimdi arkadaşlar oraya nasıl çıkacağım şimdi? Neyse, buradan çıkabilirim. Pro Parkour Player. Pro Parkour Player. Son şeyimi de harcadım arkadaşlar. Evet, odun kırmam gerekiyor. Kuşu kırayım. Kuştan ev yapacağım çünkü arkadaşlar. Kuştan ev yapacağım nedir ya? Neyse. Arkadaşlar üç dakika olmuş. Şimdi çabucak evimizi yapmamız gerekiyor. Çıkışı da tamamladık. Ne uzun bir ağaçmış arkadaşlar ya. Oha. Ama yani arkadaşlar. Oha. Ondan sonra burada çıkarım. Böyle yaparım. Aa, yapamadım. Arkadaşlar, arkadaşlar eve gidiş yolu da uzun ya. Uzun ya. Kafam buraya değiyor galiba. Olabilir. Evet. Çok mantıklı bir düşünce. What? Arkadaşlar. Şimdi çabucak evimizi yapıyoruz. Evimizi yapıyoruz. Crafting table yapmış mıydık? Yapmadık galiba. Bunu hiç sorun çıkarmadan şuraya koyacağım. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi balta yapacağım. Kılıç yapacağım. Yapacağım. Hop. Bunu yapacağım. Hop bunu yapacağım. Tamam, çok güzel oldu. Sandık yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar hop. Aa. Arkadaşlar parkur oynamam gerekiyor. Parkurda umarım birini düşürmem. Vurup. Hadi arkadaşlar çabuk oluyoruz. Çabuk oluyoruz. Çabuk oluyoruz. Çabuk oluyoruz. Bunu niye kırdım ben? Neyse kırayım bari. Şimdi huş bulmam gerekiyor benim arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey yapmam gerekiyor. Bir dakika. Niye dondu? Hiçbir şey ellemeyeceğim dedim ama koordinatlar gerek ko koordinatları göster gerekiyor.
Envanteri koru da gerekiyor. Hileleri etkinleştirmem gerekiyor. Tamam. Hileleri kapattım. Envanteri koru umarım gitmez. Ve de acıkacağız birazdan. O yüzden tavuk öldür. Tek attım tavuğu. Hop. De e. Vuramadım. A P V P. P V P'de ne yapacağım arkadaşlar? Şaka yapıyorum. Hiç P V P'ye girmeyeceğim. Pro Parkour Player. Aa yaptım. Pro Parkour Player ben. Pro Parkour. Lan benim havamı niye bozuyorsun sen? Ev nerede? Orada. Şimdi şöyle bir Pro Parkour Player. Yapamadım. Pro Parkour Player. Yapıyorum şimdi. Yaptım. Ah, can gitti can. Candır can. Bunları niye kırdım ben? Aslında kırmadım. Ama buraya gelip biraz daha zorlu olacak. Pro Parkour Player, Pro Parkour Player, Pro Parkour, Pro Parkour Player. Oo, elmas yapsana, yapsana. Elmas eksik. Bir de çubuk eşsiz. Eşsiz. Neyse arkadaşlar. Kafadan tasma bir şey yapalım. Anladınız mı espriyi arkadaşlar? Konuşmayın. Yedinci dakika. Heh, ne oldu?
Kahvaltı hazır, hadi gel.
Tamam geliyorum anne. Arkadaşlar çabuk olmamız lazım. Kahvaltı hazırmış. Bu. Koy bunu. Aa! Arkadaşlar. Ne olmadı? Olsana lan. Şöyle. Hı. Ne olsun. Temelini yaptıktan sonra gerisine gerek kalmayacak arkadaşlar. Şöyle şunun hizasında temelini bile bitiremiyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Mısra hayır. Sakın Mısra. Sakın bir ses çıkarayım deme Mısra. Sakın bir ses çıkarayım deme Mısra. Bak sekizinci dakikadayım, hadi Mısra.
E sen niye konuşuyorsun?
Ha?
Sen niye konuşuyorsun?
Çünkü videoyu ben çekiyorum.
Hmm.
Arkadaşlar odun kalmadı.
Odun. Aa, baltam var benim zaten. Hadi bakalım deme takalım. Hadi bakalım deme takalım.
Hadi hadi karnımız acıktı, gidiyoruz yemeğe.
Tamam geliyorum anne.
Hadi gel Mısra. Mısra. Gel biz gidelim aşkım. Sen de hemen bitir gel. Hadi gel.
Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. onuncu dakikada bitireceğim. dokuzuncu dakika olmuş. on birinci dakikada bitireceğim.
Ha. Hadi Çiko geliyor mu?
on iki oldu. on üç oldu. Bari on dört olsun. Tamam. Hadi bakalım deme takalım. Arkadaşlar bu arada çiçek aldım. Çiçek aldık. Oraya niye tahta koydum? Hiçbir fikrim yok. Hop. Hop. Hop arkadaşlar. Hop biti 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 biti. Arkadaşlar çabuk olmamız lazım. Bitene kadar ikili yapalım. Tamam geliyorum, bekleyin. Hayır arkadaşlar. Olamaz. Arkadaşlar ben video dışında da oynuyorum bu arada. Söyleyeyim size. Video dışında yatak yapacağım. Video dışında bu evi bitireceğim. Arkadaşlar benim baş baş şey ıı, muhtarlık seçiminde ya da sınıf başkanlığı seçiminde olanlar gibi oldu. Neyse. Başka hiçbir şey yok mu? Üçlüyü bitireyim bari. Gerisi kalsın. Ver şunu kırayım. Tamam. Hop aldık. Bu, bu. Bir tane kaldı. Onu da buraya koyalım. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.